Pasifik Okyanusu'nda yerleşen Mariana Çukuru, dünya üzerindeki en derin deniz bölgesidir. Uzunluğu 2000 kilometre kadar, derinliği ise 11 kilometredir. 11 kilometre öyle bir derinliktir ki dünyanın en yüksek dağı olan Everest Dağı'nı içerisine yerleştirseniz 3 kilometre kısa kalır. Böyle bir derinlikte yaşayan canlılar tabii ki üzerlerindeki binlerce ton suyun basıncına dayanacak kadar güçlü ve zerre kadar ışığın ulaşmadığı bu derinlikte yollarını bulacak yeteneklere sahiptir. 1. Goblin köpekbalığı. 2,5 metre ile 4 metre arasında bir uzunlukta olabilen bu korkunç yaratık, ilk olarak 1898 yılında keşfedilmiştir. Erkekleri 250 kiloya kadar çıkabilir. 2. Balta balığı. Kendi ışığını özel organları yardımıyla üretebilen balta balığı 600 metre ile 2 kilometre arasındaki derinliklerde bulunur. Bu nedenle oldukça hassas gözleri mevcuttur. 3. Futbol, Amerikan futbolu, balığı. Amerikan futbolu topuna benzeyen bu balık ağzının önündeki ampulü kendisine yem çekmek için tuzak kurmak amacıyla kullanır. 4. Fırfırlı köpek balığı. 25'lik sıralar halinde dizilmiş, 300 adet dişi olan bu tarih öncesi dönemden günümüze kalmış yaratığın hamileliği tamı tamına 3,5 yıl sürmektedir. Bu hamilelik süresi olarak tüm hayvanlar arasında bir rekordur. 5. Dumbo ahtapot. 3 kilometre ile 3,5 kilometre arasında yaşayan bu ahtapot kurt ve diğer deniz tabanı sürüngenleriyle beslenir. Mariana Çukuru'nda yaşayan keşfedilmiş hayvanların içerisinde en şeker olanıdır. 6. Yelpaze yüzgeçli deniz şeytanı. Erkekleri yaklaşık 1,5 santim olan bu türde dişilerse 20 santimetreye kadar büyüyebilir. Çiftleşmede erkekleri iç güveysinden pek bir hallice olurlar. Çünkü erkek dişiye bir parazit gibi bağlanarak kan dolaşımını paylaşır. 7. Dragon balığı. Dragon balığı eş ya da av bulmak için çenesine bağlı olan ve kendinden ışık veren çatalı kullanır. Yuttuğu avı ise zifiri karanlıktaki midesinde dışarıdan gizlenmektedir. 8. Teleskop ahtapot. Dönen göz küreleri ile inanılmaz bir görüş kapasitesi olan bu ahtapot tamamen şeffaftır.
9. Bidon göz. 600 metre civarında yaşayan bu balıksa gözlerinde yeşil ışık filtresi bulundurmakta ve bu filtre sayesinde bu derinliğe gelen çok eser miktardaki ışığı avlanma amaçlı kullanabilmektedir. 10. Engerek balığı. 1,5 kilometre derinlikte yaşayan engerek balığının dişleri o kadar uzundur ki üst çenesinden kıvrılıp gözüne kadar ulaşır. Oldukça hızlı yüzen bu balıklar bu dişleriyle avlarını mızraklarlar. 11. Pençe diş. Okyanustaki en uzun dişlere sahip bu balık eğer biraz az derinliğe yükselirse, ton balığına yem olmaktan kurtulamaz. Çünkü korkunç görüntüsüne bakmayarak sadece 20 santimetre büyüklüğüne erişebilir. 12. Hirondellea. Derin diplere ulaşan bitki ve ağaç tortularıyla beslenen bu yaratık 9 kilometre ve daha derin yerlerde yaşar. Ayrıyeten midelerinde ürettikleri özel enzimler sayesinde diğer balıkların çöp diye nitelendirdiği ve tenezzül etmediği maddeleri yiyebilirler. 13. Ping pong ağaç süngeri. 2,5 kilometre civarında derinlikte yaşayan bu sünger etoburdur. 50 santimetre uzunluğuna erişebilir. Görünüşte korkunç gelmeyebilir ancak vücutlarındaki ince tüyler sayesinde gelip geçen minik yaratıkları yakalarlar. Ardından süngerdeki hücreler yaratığı yavaşça sindirir. 14. Enypniastes. Enypniastes 4,5 kilometre civarında bir derinlikte yaşayan bir tür deniz hıyarıdır. Kırmızı bölge ağzı onun etrafındaki dokunaçlarsa deniz çamurunu araştırarak hayal gücüne pek de gerek bırakmayacak şekilde mideye indirir.